Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da izlenmelerinizi at, nasıl at, hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz, bunun hakkında bilgi vereceğim. Video başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben YouTube'a başlayalı tam üç yıl oldu. Yani bu kanal içinde farklı kanallarda da e, video atmaya çalıştım. üç yıldan beri ben bu işin içindeyim ve artık yani YouTube'da ne izlenmen arttırır, ne nasıl olur, bu tür şeyleri bayağı öğrendim, deneyimledim. E, şu an bu Yardım T V kanalını aç-, açalı arkadaşlar bir beş ay falan oldu. altmış altı altmış yedi tane video var arkadaşlar. beş ayda bin beş yüz abone yaptık ve toplam izlenme sayımız iki yüz otuz altı bin iki yüz yirmi dokuz. Gayet hızlı bir şekilde gidiyorduk arkadaşlar ama bu son bir iki hafta e, düşüşte, düşüşteyiz arkadaşlar. O yüzden şu an bu videoyu izliyorsanız, abone değilseniz aşağıdan abone olursunuz. Bana destek verirsiniz ve daha hızlı, daha yeni videolar gelmesini sağlarsınız. Sizlere her gün içerik atmaya çalışıyorum. Ee, ileride çekilişler falan olacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biz gelelim önemli konumuza. YouTube na-, nasıl izlenme arttırırız? Arkadaşlar YouTube'da izlenme arttırmanın en basit, yani en önemli, e, yani işte a-, aram, ar, mesela bir video yazdılar, atıyorum yani G T A beş telefon indirme. En üstte sizin videonuz çıksın ki siz izleyin. Sizin kanalınıza abone olsun. Bunun için de arkadaşlar kanalınızın başlık ve etiketi hep güzel olma, e, başlık ve açıklaması hep güzel olmalı arkadaşlar. Başlık derken yani mesela şu G T A beş telefon indirme yazan falan yer, ora başlık. Arkadaşlar ben nasıl yapıyorum başlık kısmını? İlk geniş bir konu. G T A beş telefon indirme, bakın ilk geniş. Sonra küçültüyorum o konuyu biraz, Android indirme, yani daha içine alıyorum konuyu. Sonra en sonunda da fan yapımı yazıyorum. Ee, yani başlığı şu şekil. Başlığı genişten alın arkadaşlar. Mesela neyle ilgili video çekiyorsunuz diyelim. Play, Google Play kodu kazanma. Google Play kod kazanma. Sonra boşluk bırakın yirmi beş T L, elli T L, yüz T L. Onun içinde olan şeyleri yazın yani. Benim anlatmak istediğim bu. Sonra bir de açıklama kısmı var arkadaşlar. Bu videonun açıklama kısmı. Oraya sakın boş geçmeyin arkadaşlar. O açıklama kısımları çok önemli arkadaşlar. Ee, şöyle hatta ben bir göstereyim. Evet. Ee, mesela arkadaşlar bakın şurada açıklama kısmı var. Herkese merhaba, bu videomda sizlere G T A beş telefonu indirmeyi gösteririm. Mesela ben Google'a, e, YouTube'a şu an yazsam G T A beş telefonu indirme diye benim videom çıkar. Çünkü burada bakın G T A beş telefonu indirme anahtar kelime var arkadaşlar. Bu o yüzden çok önemli. Ve en sonunda videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yazın, abone olmayı unutmayın. Deyin ki arkadaşlar sizin kanalınıza abone olsun. Ve videoda sü-, sürekli abone olun deyin. Çünkü, e, unut, unutabilir yani, insanlık hali. Abone olmaya belki abone olacak ama unutur çıkar. Ama siz onu sürekli hatırlatırsanız izleyici, izleyici de abone olur ve aboneniz olur, işte izlenmeleriniz artar bu yöntemle.
Onun dışında arkadaşlar söyleyeceğim etiket var arkadaşlar. Videolarınıza kesinlikle etiket. Videolarınıza kesinlikle etiket koyun arkadaşlar. Etiket çok önemli. Şöyle ben bir örneğini açayım hatta. Evet arkadaşlar, şöyle ben size örneğini açtım. Etiket bu işte arkadaşlar. Mesela nasıl yapılır yapmışım, YouTube yapmışım. Bu şu an Instagram gizli profilleri görme videom arkadaşlar. Onun etiketleri bakın. Her kategoride yazmışım. Instagram gizli profil görme, Instagram gizli hesap görme, Instagram gizli hikaye görme, Instagram gizli hesap görme, telefonla Instagram gizli görme, gizli görme, Android telefon, Instagram telefon. Yani aklınıza ne geliyorsa onları yazın arkadaşlar. Yani onun dışında arkadaşlar, eğer benim aklıma etiket gelmiyor, ben bir şey yapamıyorum diyorsanız arkadaşlar, şöyle de yapabilirsiniz. Google'a, Chrome'a girin. İsterseniz onun da videosunu atarım yorumlara veya bu videoyu beğenerek yani onu belli edersiniz, yorumlara yazın. Anahtar kelime bulma arkadaşlar. Anahtar kelime bulduğunuzda buraya yapıştırıyorsunuz siz sadece ve izlenmeler gerçekten bakın nasıl artacak arkadaşlar. Anahtar kelime e, Google'a keyword tool yazın arkadaşlar. En üstteki siteye girin. Oradan YouTube'u seçin. Sonra mesela bir videonuzun atıyor konusu ne? Ee, Instagram gizli profilimi. Oraya girip Instagram gizli profil görme yazın ve önünüze bir sürü kelime çıkacak arkadaşlar. O kelimeleri kopyalayın, buraya yapıştırın ve izlenmeleriniz ciddi bir şekilde artacaktır arkadaşlar. Bunu e, söylüyorum. Bir, şimdi diğer bir e, maddemize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bir maddemizde videolarımızın uzunluğu arkadaşlar. Videonuz ne kadar uzun olursa aramalarda en başta çıkarsınız ve çok izlenme kazanırsınız arkadaşlar. Videolarınızın uzunluğu çok önemli. Genelde benim videolar çok uzun olmadığı için e, genelde en başta ben çıkmam. Çünkü videolarım dediğim gibi iki dakika bakın, dört dakika, yani civar dört beş dakika bir civardayız arkadaşlar. Çok öyle uzun bir video çektim yok ama bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. E, ama gerçekten işinize çok yarayacak arkadaşlar bu söylediğim şeyler. Yani kaçır, kaçırmadan izlemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi videonuzun ne kadar uzun olursa en başta aramalarda en başta siz çıkarsınız ve diğer bir maddede yorumlara sürekli cevap verin arkadaşlar. Ben hepinizin attığı yorumlara kalp atıyorum, cevap veriyorum. Eğer siz böyle bütün yorumlara cevap, yani gelen bütün olumlu yorumlara cevap verirseniz arkadaşlar düzgün bir şekilde e, izleyici sizi sever, yorumlarıma cevap veriyor, beni umursuyor, yani ilgileniyor kanala, kanallar diyor. Ve o yüzden izleyici size abone olur ve izlenme gelir arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar yorumlara cevap vermesi çok önemli.
Onun dışında arkadaşlar bir de banner'la logonuz böyle kanalın yani ne kanal olduğunu belli ediyorsa o da güzel olur arkadaşlar. Önemli, en önemlisi logo. Mesela benim kanalım şöyle dışarıdan baktık. Ne yazıyor? Yardım T V yerine bir telefon var. Demek ki bu adam telefon eğitimleriyle ilgili yardım, yani eğitim videoları çekiyor. Yani kanalınızın ne, ne olduğunu anlasınlar arkadaşlar bu profil fotoğrafında bakınca. Ee, şimdilik başka bir söyleyecek bir şeyim yok. Video biraz uzun oldu ama buraya kadar izleyenler gerçekten çok şey kazandı. Başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.